Bilinen tarihte Odin, İskandinav ulusunun efsaneleşmiş, sonradan da tanrılaşmış bir kahramanıdır. Odin hakkında destanlaşan hikaye, söylence, şiirler olmuş, bunlara bağlı olarak anlatıla gelen savaşlar olmuştur. Odin sadece İskandinav ulusu için önem taşıyan bir kahraman değildir. Yaşadığı dönemde halkın anlayışının da üstünde bir lider olmuş, dönemi liderlerinden çok daha üstün özellikler göstermiştir. Korkusuz duruşu, adaletli oluşu, haksızlık karşısında her zaman en önde olması, acımasız ama bir o kadar da halkını ve halkı dışındaki halkları merhamet, dürüstlük, doğruluk, sahiplik duygularıyla yönetmesi tüm dünyanın Odin'e saygı ve heves göstermesini sağlamıştır. Bu sıfatlar Odin'e doğaüstü güçlerin yüklenmesini sağlamış, ölümsüzlük ile de süsleyip tanrı kılarak nesilden nesle anlatıla gelmesini gerçekleştirmiştir. Peki Odin aslında kimdi? Türklerle ilgisi ne derecedeydi? Çeşitli tarihçilerin, gazetecilerin, dil bilimcilerin, arkeologların Odin hakkında değişik konularda süreklilik meydana getiren birçok varsayımları olmuştur. Bunlardan en önemlisi ise Odin'in Türk olma varsayımlarıdır. Bu konu ile ilişkili birçok araştırma, kitap ve makaleleri sizler için derledik. Odin'in Türk olduğu varsayımını ilk kez ortaya atan kişi, İsveç tarihinin kurucusu olarak bilinen Asalet Payesi ödülüyle onurlandırılan tarihçi yazar Profesör Sven Lagerbring'tir. Lagerbring'e göre Tanrı Odin Herwarar masalında Tirkiar ile Assiamen diye adlandırılan büyük bir kitlenin önderiydi. İsveç masallarında ise Odin'in Türkland'dan geldiği söylenir. Profesör Lagerbring, Türkçe ile İsveççe arasındaki benzerliklerle beraber mitolojideki benzerliklere de dayanarak Odin Türktür der. İsveç tarihçiliğinin babası Profesör Lagerbring, Odin ve oğullarının Kuzey Avrupa'ya Türk alfabesini de getirdiğini kaydediyor. Runik alfabe diye bilinen bu alfabe, Norveç'ten Orta Asya içlerine, Orhun yazıtlarına kadar yaygın olarak görülüyor. İskandinavya coğrafyasında bulunan bu alfabe ile yazılmış yazıtlara Futhark yazıtları deniyor. Lagerbring'e göre İsveç ve Norveç'te Futhark yazıtları ile yazılmış fakat hala okunmamış bazı yazıtlar vardır. bin yedi yüz altmış dört yılında Türkçe ile İsveççe arasındaki gramer sözcük benzerlikleri hakkında İsveççenin Türkçe ile benzerlikleri adında bir kitap çıkartan Profesör Lagerbring, o kitabında bile Odin Türktür demekten geri kalmıyor. Kitabını daha sonra aslen İsveçli olan on yedi yaşında İstanbul'a taşındıktan sonra Müslüman olan diplomat Ali Nuri Dilmeç otuzlu yıllarda Türkçe'ye çeviriyor. Fakat o dönem Türk milliyetçiliği dönem yılları olmasına rağmen hiçbir şekilde ilgi görmüyor ve gündeme gelmiyor.
Odin'in Türk olma varsayımını savunanlardan bir diğer kişi ise gezgin bilim adamı Profesör Thor Heyerdahl'dır. Çalışmalarını yaşama uyarlayarak tanınmış, araştırmalarında bahsi geçen yer adlarını bizzat gezerek yerinde incelemeyi tercih etmiştir. Heyerdahl, Odin ile As halkının Karadeniz'in kuzeyinde, Don Nehri'nin doğusunda, Asov'da yaşadıkları varsayımını araştırmak için Azerbaycan'dan, Rusya'dan araştırmacılarla söz konusu coğrafyaya yolculuk yapıyor. Yolculuğu esnasında Profesör Sven Lagerbring'in de kaynak olarak kullandığı, tüm İskandinav hikayelerinin derlendiği Edda kitabının yazarı Snorri Sturluson'un haklı çıkaracak verilerini toplamayı ön planda tutuyor. Orada yaptığı araştırmalar sonucunda Jakten på Odin, yani Odin'in İzinde kitabını yazıyor. Heyerdahl gezdiği bu coğrafyada Azeri sözcüğünün kökünü Asar sözcüğüne bağlıyor. Göktürk kitabelerinde Altay Dağları'nın kuzeyindeki düzlüklere kadar ulaşan halk Azbudun olarak bahsedilmiştir. Tabii ki Heyerdahl'ın yapmış olduğu bu araştırmalar, geziler bir takım araştırmacı tarafından kabul görmeyerek tüm bu çalışmalar uydurma olarak nitelendirilmiş, hatta Heyerdahl uydurukçu tarihçidir denilerek büyük bir karşıt kampanya bile başlatmışlardı. Çünkü kendilerini safkan Viking olarak kabul görenler bu varsayımı kabul edemezlerdi. Onlar için bu sadece safsatadan başka bir şey olamazdı. Heyerdahl'ın tüm kitapları İsveççe'ye çevrilirken yalnızca Odin'in İzinde kitabı çevrilmedi. Profesör Heyerdahl'ın karşıtları bir ekip kurarak Heyerdahl'ın dayandığı bilim dallarının yeterli veri sağlayamadığını, Sturluson'un derlediği derlemediği tüm İskandinav hikayelerini, mitolojilerini birebir doğruymuş gibi kabul ettiğini, böyle olduğu için de bilimsel bir kitap olamayacağını defalarca dile getirmişlerdir. Onlara göre Odin'in İzinde kitabı ne bir araştırmadır ne de modern bilgilere dayalı bir bilim kitabıdır. Din tarihçisi olan Olaf Sundqvist, iki bin dört yılında Snorri Sturluson'un Kuzey Kralları tarihini kurarken anlattığı Yngling Saga, bin yüzlü yıllarda bir Hristiyan şiiri değildir. sekiz yüzlü yıllardan gelen eski bir destandır. sekiz yüz yıl önce İzlanda'da yaşayan en bilgili kişilerden olan Sturluson, tüm bunları uydurmuş olabileceği düşünülemez. O aynı zamanda mükemmel bir kültürel terbiye almış hukukçuydu. Öte yandan İzlandalılar kendi tarihlerini bilirler. O herhangi sahte bir şeyle onların karşısına çıkmazdı dediği de bilinmektedir.
Heyerdahl'ın bu araştırmalarını tekrar araştırmak ve doğruluğunun derecesini öğrenmek için araştırmacı gazeteci iki yazar Stein Bromark ile Dag Herbjörnsson, Heyerdahl'ın araştırma yöntemini, araştırma sonucu verilen bilgileri daha geniş araştırma yaparak incelediler. İnceleme sonucunda iki bin beş yılında Norveç Küçük Bir Parça Dünya Tarihi adlı dört yüz altmış dört sayfalık bir kitap ile sonlandırdılar. Norveçlilerin Heyerdahl'a saygı ve onur duymaları gerektiğini de dile getirdiler. Heyerdahl'ın araştırmalarını destekleyen bu kitap, Heyerdahl karşıtlığının boş, saçma olduğunu deliller ışığında kamuoyuna sunmuştur. Ayrıca Thor Heyerdahl, runik yazılar hakkında makaleleri bulunan saygıdeğer Turgay Kürüm'e iki bin yılında bir mektup ile ulaşarak çalışmalarını yakından takip ettiğini, Odin'in İzinde kitabından bahsettiğini, çıkacak bir kitabı için çalışmalarından yararlanmak istediğini de dile getirmiştir. Fakat iki bin iki yılında hayatı son bulması bu çalışmanın yarım kalmasına neden oldu. Profesör Lagerbring ile Heyerdahl'ın kaynaklarından biri Snorri Sturluson'un bin iki yüz yirmilerde derlediği Norveç krallarının yaşamını anlatan saga türü destanı Heimskringla'nın on altı bölümünden ilki olan Yngling Saga'da Odin ve Türk hakkında kısaca şunlar yazmaktadır. Bölüm iki. Tanaskil'in yani Don Nehri'nin doğusundaki karaya Asya kıtası Asaland veya Asheim deniliyordu. Buradaki ana kaleye ise Asgard adı verildi. Kalenin önderi ise Odin'di. Bölüm beş. Büyük bir dağ kuzeydoğudan güneybatıya uzanır. Bu Svitjod'u yani İsveç'i diğer ülkelerden ayırır. Dağların güneyinde Trikland yani Türkiye, Türklerin ülkesi çok uzakta değildir. Orada Odin'in büyük mülkleri vardır. Bölüm on iki. Sviktir babasından sonra iktidara geldi. Gotheimr ile Odin'i Gamli ziyaret etmek için yemin etti. Kendisiyle beraber on iki yoldaş dünyayı dolaştı. Türkland'a ve Svitjod'a yani Türkiye, İsveç'e geldi ve akrabalarının çoğuyla tanıştı. Bu yolculuk beş yıl sürdü. Başka bir kaynak olarak Edda'da ise şunlar yer almaktadır. Farvorart üç. Dünya üçe ayrılmıştır. Biri güneyden batıya giren parçası. Burası Afrika'dır. Güneyi çok sıcaktır. Güneş tarafından yakılır. İkincisi Avrupa ya da Enea denir. Bunun da kuzey kısmı soğuktur ve ot çıkmazdı. Kimse oturamaz, kimse yaşamazdı. Üçüncüsü kuzeyden ve doğu yanından güneye uzanan parçadır. Buranın adı Asya'dır. Dünyanın bu bölümü hoş ve güzeldir. Her yeri bitkilerle örtülüdür. Her yerde değerli taş ve altınlar vardır. Orası aynı zamanda dünyanın ortasıdır. Oranın halkı da armağanları, güçleri, bilgeliği ve güzelliğiyle ünlüdür.
Farvorart dört. Dünyanın ortasına yakın bizim Trikland, Türkiye dediğimiz yere dünyanın en gösterişli kalesi yapıldı. Buraya Troya yani Truva denildi. Burası diğerlerine göre çok daha büyüktü. Masrafa bakılmaksızın el sanatlarına önem verildi. Farvorart on. Odin ile karısı çok fazla dil biliyorlardı. Bu bilgeliğiyle dünyanın kuzeyinde onun adını çok yüksek tutacağını biliyordu. Bu, Odin'de Türkland'dan ayrılma isteği uyandırdı. Farvorart on bir. Odin kuzeye doğru yola çıktı ve kuzeye varmadan önce Saksonya denilen topraklara geldiği anlatılmaktadır. Devamında ise burada uzunca süre kaldığını, ülkeyi korumak için oğullarına görevler verdiğini, tekrar yola çıktığını, kuzeyde Raid Gotaland denilen bir ülkeye gelip orayı fethettiği anlatılır. Svidyot yani İsveç kralı Cilif, Asyalıların geldiğini duyunca onları karşılamaya gitti. Odin'e baş eğerek ülkesinin egemenliğini sundu. Nereye gitseler hep mutluluk ve barış geldi. Odin kendisine Sigtuna'da yani Stockholm yakınlarında güzel bir kaleyi kent olarak seçti. Orada beyleriyle beraber Truva'dakine benzer bir düzen kurdu. on iki adamını ülkeyi yasalara göre yönetmek üzere kente yerleştirdi. Truva'da var olan bazı adetleri getirdi. Odin'in oğlu Yngve İsveç kralı olmuştu. Bu soydan gelenlere ise Yenglings denilecekti. Asyalılar bu ülkede kendilerine eşler buldular. Oğullarına eş seçtiler. Saksonya ve Kuzey soyları sayıca güçlendi. Asya'nın dili tüm kuzey ülkelerinde konuşulan bir dil oldu. Ataların kayda geçen isimleri bu dili izledi.